Blue Ox, Sinan Şamil Sam, Lawrence Clay-Bey ünvan maçını sunar.
Star size yine muhteşem bir şölen sunuyor. Kıtalar arası ağır siklet boks şampiyonu Sinan Şamil Sam, Amerikalı Clay Bey karşısında unvan maçına çıkıyor. Bokstaki gururumuz Sinan Şamil Sam, Berlin'deki maçı kazanırsa dünya şampiyonluğu unvan maçına doğru bir büyük adım daha atacak. Sinan Şamil Sam, Lawrence Clay Bey. Bu akşam bu büyük heyecanı kaçırmayın.
MyChef'in sunduğu Kadın İsterse yarın akşam Star'da.
Sen ağlama, dayanamam. Ağlama göz bebeğim, sana kıyamam. Al yüreğim senin olsun. Yüreğim bende kalırsa yaşayamam. Sen ağlama, dayanamam. Ağlama göz bebeğim, sana kıyamam. Al yüreğim senin olsun.
Kadın İsterse duygu yüklü yepyeni bölümüyle yarın Star'da.
Yüreğim bende kalırsa yaşayamam.
Merinos İbo Show'u sunar. yüzde yüz canlı, yüzde yüz İbo.
Kader ayırdı bizi, elimizden ne gelir? Tutun kollarımdan düşermişim.
İbrahim Tatlıses bu hafta bütün şarkılarını sevgililer için söyleyecek.
Almış, ben de bir sandal devrilip batmışım, boğulmuşum ben.
İbo Show canlı yayında yine milyonları ekrana kilitleyecek.
Bilmezsin, bir yabancı şarkı gibi dinlersin. Benim için önce çamur sonra sensin.
Müziğin ve eğlencenin en alası yarın İbo Show'da. Sakın kaçırmayın.
Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter.
Kadınların yeni dert ortağı Derya Tuna. Gerçek hayatlar, kanayan yaralar, cevap bekleyen sorular.
Gelin hayatın acılarını benimle paylaşın. Sorunlarınıza birlikte çözüm bulalım. Unutmayın, hiçbir şey için hiçbir zaman geç değildir.
Derya Tuna'nın sunduğu Dertler Derya, pazartesi günü Star'da başlıyor.
Dertlerden uzak, deryaya yakın olun.
on dört Şubat Sevgililer Günü. Bu çok özel günde siz de sevgilinize müthiş bir sürpriz yapmak ister misiniz?
İşte fırsat. Hande Yener özel. Bu çok özel şovda Hande Yener'den şarkılarınızı isteyin, sevgilinize armağan edin, sevgi mesajlarınızı yollayın.
Aşkınızı canlı yayında tüm Türkiye duysun.
Sürprize giden yol sıfır beş yüz kırk altı üç yüz on dört on dört on dört. Hemen arayın.
Hande Yener Özel on dört Şubat Sevgililer Günü canlı yayında Star'da.
Dünyanın futbol yıldızları bir araya geliyor. Son yılların en müthiş maçını Star sunuyor. Bir yanda Shevchenko, Beckham, Henry, Raul, Totti, Zidane, Del Piero, Nedved. Diğer yanda Ronaldinho, Adriano, Drogba, Eto'o, Ronaldo Juninho ve Galatasaraylı Song'la Türk futbolunun kralı Hakan Şükür. Dünyanın en ünlü futbolcuları Güney Asya'daki depremzedelere yardım için All Star maçında buluşuyor. İspanya'nın Barcelona kentinde yüz bin kişilik Nou Camp stadında oynanacak mücadeleyi Pierluigi Collina yönetecek. All Star yardım maçı on beş Şubat Salı günü saat yirmi ikide Naklen Star'da.